Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size La Roche-Posay'in bir ürününü tanıtmak istiyorum. Mutlaka internette denk gelmişsinizdir. Bu ürünü özellikle cildi yağlı olanlar, gün içerisinde birkaç kez yıkamak zorunda kalanlar ve sürekli siyah noktalarla mücadele edenler çok iyi dinlemeli. Ee, size göstereceğim bu ürün La Roche-Posay'in ürünü. Şu şekilde içerisinde sabun içermediği için cildinizi yıkarken e, cildinizi çok güzel koruyacak, hiçbir şekilde kurutmayacak ve aynı zamanda e, cildinizde oluşan sebum kalıntılarını yok edeceği için de cildinizde gayet güzel doğal bir parlaklık, cilt ışıldaması yaratacak. E, bakalım bu ürünün etkisi neler ve içeriğinde neler var, onlara bakalım. E, bir kere e, dermotolojik bir ürün. En önemlisi bu zaten. Yani yüzümüze kullandığımız ürünlerin birçoğu kozmetik ve kozmetik ürünlerde mutlaka kimyasal içeriği oluyor. Buna çok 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 dikkat etmemiz gerekiyor. Bir taraftan temizlerken bir taraftan da cildinizi kirletmiş olursunuz. O yüzden bu önemli bir özellik. Dermatolog, dermatolojik bir ürün olması. İkincisi bu Effaclar serisi. Ee, bunda da birkaç tane seri var. Bu mavi olan yağlı ciltleri tamamen temizlemek adına kullandığımız bir ürün. Aynı zamanda e, belirli bir e, sebum üretme seviyesinin üstündeyse cildiniz, e, bu ürünle çok rahat bir e, temizlik sağlayabilirsiniz. Ayrıca e, burun estetiği yaptıran kişiler de bunu kullanabilirler. Çünkü burun estetiği yaptırdıktan sonra genelde insanlar burunların üzerindeki siyah noktayı temizlemekte korku yaşıyorlar herhangi bir darbe almaktan. Bu ürünü çok güzel bir şekilde cildinize yedirip köpürtüp yıkadıktan sonra düzenli kullanımda cildinizde gayet güzel etkileri olduğunu göreceksiniz. Şimdi ürünün miliminden bahsetmek istiyorum. Bu ürünümüz dört yüz milimlik bir ürün e, ve e, bu neredeyse bir yıl gidiyor. Yani düzenli kullansanız da günde iki defa kullanmanızı tavsiye ediliyor. O şekilde kullanmanıza rağmen e, kesinlikle tam olarak e, bir yıla yakın gidiyor. Çünkü çok büyük bir milime sahip. Bu şekilde gayet kullanışlı şöyle bir basma jeli var. E, bunu da yine açarken krem açar gibi ters tarafa yapıyorsunuz. Kilitleniyor. Daha diğer tarafa çevirirseniz de açılmış oluyor. E, şuradaki kendi özelliğini göstermek istiyorum. Burada bu Effaclar jelin e, özelliklerinden bahsediyor. Yağlı ve hassas ciltler için temizlik jeli olarak söylemişler. Özellikle hiçbir şey yiyip içmiyorum, çok dikkat ediyorum ama yine de cildimde sivilce oluşuyor, siyah nokta oluşuyor diyorsanız, yani sizin cildiniz akneye meyilli bir cilt demektir. O zaman bu tarz ürünler kullanmanız gerekir.
İkincisi hassas ciltler nedir? Mesela yıkanırken hemen kızaran, tahriş olan, derisi ince olan veya e, kılcal damarları daha belirgin olan insanlar, onlar da ciltlerini e, çok büyük darbelerle yıkayamıyorlar. E, o yüzden onların da hassas ciltler için hazırlanmış ürünleri kullanmaları gerekir. E, ayrıca iritasyona karşı ve yatıştırıcı etkileri bulunuyor. Yani öncesinde herhangi bir ürünle cildinize zarar vermişseniz e, bu ürünü kullanarak da cildinizi birazcık daha e, normal seviyesine, rahatlatma seviyesine çekebilirsiniz. E, işin güzel tarafı e, P H'ı beş nokta beş. Mesela ben cildimi dalinle yıkıyorum dediğimde de bunu önermiştim sizlere. Mutlaka e, cildinizin P H'ına uygun bir P H seviyesinde olmalı. Mesela sabun dediğimiz ürünler çok bazik olduğu için P H'ları çok yüksek ve cildinize çok fazla zarar verebiliyorlar. E, ikinci olarak alkol içermiyor. Bu da çok önemli bir özellik. Ve bu ürünün e, en vazgeçilmez tarafı termal su içermesi. Yani içerisinde kükürt parçaları bile bulunuyor ve bu da sivilcelerinizin oluşmasını engelliyor. Varsa onları kurutuyor. Yani termalden alacağınız bütün güzellikleri alıyorsunuz. E, şimdi birazcık da kullanımından bahsetmek istiyorum. Kendi cildimde göstermeyi tercih ederdim ama bu şekilde anlatmak benim için daha e, ergonomik olacak. Öncelikle cildimizi yıkıyoruz. E, ıslak olan cildimizin üzerine birazcık bunu sürüyoruz bu ürünü ve bu ürünü köpürtmeye başlıyoruz ve köpürttüğümüz ürünü cildimizde beş dakika kadar e, derinlemesine masajlar yaparak temizliyoruz. E, bu temizlik aşamasında da şöyle bir ürün göstermek istiyorum. Mutlaka bunu görmüşsünüzdür. Özellikle aktüeli takip eden insanlar bunlar konusunda daha bilgili olabiliyorlar. Natural Love'ın yani BİM'in ürünlerinden bir ürün. E, çift taraflı yüz temizleme fırçası olarak geçiyor. Ve fiyatına inanamayacaksınız. Sadece on iki doksan. Yani alacağınız birçok üründen inanılmaz derecede uygun fiyatlı ve çok fazla iş görüyor. Ee, şu şekilde bunu da göstermiş olayım. Böyle tırtıklı bir yüzeyi var. Burası çok güzel. E, tam olarak derinlemesine temizlemenizi sağlıyor. E, birinci aşama olarak buradaki e, fırçalı bölümü kullanıyorsunuz. Yani bu yüzeyler gayet köpürtmenizi sağlıyor. Bununla cildinizi üç dakika boyunca köpürtüp diğer tarafıyla da gözenekleriniz üzerinde belirli etkiler yaratabilirsiniz. Bu da inanılmaz güzel oluyor. Bununla da derinlemesine yuvarlak dairesel masajlar yaparak temizliyoruz. E, o açıdan bu ürün çok güzel. Şarjlı veya elektrikli değil, manuel bir ürün. Kendi el ve bilek gücünüzle yapıyorsunuz. Onu bu şekilde göstermiş olalım. Dediğim gibi bu videonun yıldızı La Roche-Posay'in Effaclar serisinde hazırlamış olduğu dermatolojik yüz temizleme jeli. Ve bu jel e, kullandığınızda gerçekten yorumlarınızı deli gibi yazacağınızdan eminim. Herkes aşırı derecede memnun olacak.
Bu ürünü kullanan e, neredeyse yüzde doksan yüzde doksan beşlik bir kesiminde çok memnun olduğunu La Roche Posay kendi e, yaptığı araştırmalarıyla ifade etmiş. Tabii ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilir olmaz orasını bilemeyeceğim ama sizin de mutlaka denemenizi öneririm. Ben kullanıyorum, çok da memnun kaldım. Mutlaka siz de e, akneye eğilimli ya da yağlı bir cildiniz varsa bu ürünle kendinize bir iyilik yapabilirsiniz. E, videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca bu konudaki fikirlerinizi de mutlaka yorumlara yazarsanız e, ben de size oradan e, cevaplama imkanı bulmuş olacağım. Hoşça kalın.